Eyüp Bey'le beraber oy kullanma kararı vermiştik. Dün de vermiştik. otuz beşinci sandıkta ben eşimle yirmi birde kullandım. Eyüp Bey de kendininkini burada kullandı. Niye biz bunu yapmak istedik? Çünkü Eyüp Bey'in birlik ve beraberlik konusunda gerçek Fenerbahçe sevdalısı olarak küçüklüğünden beri, çocukluğundan beri bu armanın peşinde koşan biri olarak bir yolculuğa çıktı. Aday oldu. Sonra vazgeçti. Sebepleri çok doğru sebepler. Vazgeçmeyebilirdi. Şöhret olmak istese, tanınmak istese, isim yapmak istese çok farklı yerlere götürebilirdi işi. Ama yaşadıklarını, tecrübe ettiklerini gördüklerinden sonra Fenerbahçe'de birlik ve beraberliğin, barışın her şeyden önemli olduğunu düşünerek böyle bir karar aldık. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Büyük resmi gördüğü için teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'nin iyiliğini, menfaatlerini ve çıkarını her şeyin önüne koyduğu için teşekkür ediyorum. Ve az bir süre önce tanıştık ama galiba uzun vadeli bir dostluğun da tohumlarını atmış olduk. Ben sözü ona bırakayım.
Ben Sayın Başkanıma başarılar diliyorum. İnşallah bizi şampiyon yapar. Başkanım.
Hadi. Sağ ol. Var ol. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sayın Başkanım, e, Fenerbahçe'de
Beyler, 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 beyler. Katılım rakamlarını bir öğreneyim. dokuz bin diyen var, altı bin diyen var, yedi bin diyen var. Bir öğreneyim rakamları.
Sayın Başkanım, e, Fenerbahçe'ye katkı sağlamak için illa içeride olmaya gerek yok dediniz.
Afak konuşmayalım.
Eyüp Bey de e, bu insanlardan bir tanesi mi? Yani yönetimde olmaması kendisinin dışarıdan katkı sağlamayacağı anlamına gelmez mi?
Yani Fenerbahçe'ye yönetiminde veya başkanlığında olmayan milyonlarca insanın katkısı var. Katkı sadece adaylıkla ölçülmüyor. Fenerbahçe'ye, Çubuklu'ya, Fenerbahçe'ye sevdalı olduktan sonra hayatım boyunca ne yaptın? Sevdalıları var, maçtan maça seyrediyorlar. Sevdalıları var, yüzlerce binlerce kilometre yollara düşüyorlar Fenerbahçe'nin uğruna.
O küçüklüğünden beri öyle biri. Yönetimde de arkadaşları var. Aynı tecrübeyle beraber yaşamış insanlar. Bence Fenerbahçe için var olanlardan. Fenerbahçe'yle var olan, Fenerbahçe'yle var olanlar değil, değil, Fenerbahçe için var olanlardan. Bu benim için çok önemli bir e, ayrım. Bunu birkaç senedir dillendiriyorum. Görünen o ki daha fazla dillendirmem gerekecek son yaşadıklarımıza bakınca. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben e, e, bütün Fenerbahçelilere bir şey söylemek istiyorum. Allah inşallah başkanımızın ayağını taşa değdirmez.
Sağ ol. Sağ ol.